Gel, gel.
Gel, gel, gel. Hani oğlum, hani oğlum, hani oğlum. Hani oğlum, hani oğlum. Hani oğlum.
Çekme lan. Aynen getirdim bunu peşine geri geldi. Hepsini kısırlaştırır. Hele de kanun öyle. Devlet kanun koymuş, onları kısırlaştırır. Avul köpeği alabilir.
Yüzünü döndür gel.
Hayvan barınağımızda yaklaşık olarak 650 köpeğimiz ve 110 civarında da kedimiz vardır. Hayvan bakım evimiz genellikle ihbar üzerine ya da program üzerine çalışma yapıyoruz sahada. Gelen hayvanları hastaysa tedavilerini, aşısızsa aşılarını işaretleyip kısırlaştırıp tekrar aldığımız bölgeye bırakıyoruz. Hayvan bakımımız evimizde yaklaşık olarak yılda 120 ton mama ve 600 kilo civarı yaş mama, yavru mama 600 kilo civarında yaş mama temin ediyor Büyükşehir Belediye'miz. Hayvan bakım evimizde yazları genellikle köpekler ve kediler bahçeye çıkar. Kışın kedi evimiz alttan ısıtmalı, kaloriferli ve yüksek konsantre yemlerle besliyoruz. Ayrıyetten köpekler için mo evleri ve yüksek konsantre yemi ve kapalı alanlara koyuyoruz kışın. Kışın köpekler için battaniyeler, gölgelikleri kapatıyoruz. Daha kapalı bir alan vaziyetinde hallediyoruz. Ayrıyetten Erzurum soğuk memleket olduğu için yüksek konsantre yemler ve kapalı alanlara hayvanları alıyoruz kışın. Bakım evimize ihbar geldiğinde, yani köpek ihbarı geldiğinde veya kedi ihbarı geldiğinde ekiplerimiz vatandaşla iletişime geçer. O bulunduğu bölgeye gider, hayvanı alır. Hayvan barınağımıza geldiği zaman veteriner hekimler tarafından muayene edilir. Eğer yarası, kırığı vesaire bir problemi varsa tedavisi edilir. Tedavi edildikten sonra kısırlaştırmaya alınır, işaretlenir ve hayvan ikametgah ve kimlik fotokopisiyle vatandaşlara sahiplendiririz. Ayrıyetten alındığı bölgeye de hayvanları bırakıyoruz. Vatandaşlarımız hayvan sahiplenmeye geldiğinde kedi veya köpek hiçbir ücret talep etmiyoruz. Sadece ikametgah, kimlik fotokopisi ve bir de 18 yaşını doldurması lazım. Hayvanı bakmakla hükümlü olup sahip çıkabilecek vasıfta olması lazım.